Şimdi aynı parçamız üzerinde havuz operasyonuna devam edelim. iki buçuk eksen frezeleme operasyonları içerisinde e, havuz operasyonunu ya da cep boşaltma operasyonunu kullanacağız. Öncelikle stoğumuzda ne kadar talaşımız var bunu bir kontrol edelim. Şu şekilde buradaki pini aşağı doğru çekiyorum. E, şurada gördüğünüz gibi ön kısımda ve arka kısımda boşaltmamız gereken talaşlarımız olacak. Bunları yaparken de havuz operasyonundan faydalanalım. Öncelikle e, şu kısımdan başlayalım isterseniz. Şuradaki cebi boşaltalım. Burası açık havuz diye adlandıracağımız bir geometriye sahip. E, cebimizin bir kenarının burada açık olduğunu görebilirsiniz. E, bunlara biz açık havuzlar diyoruz. E, burada bir kenar veya birden fazla kenarda açık olabilir veya tamamen kapalı olabilir. E, havuz operasyonuna tıkladığımızda benzer bir yapıya sahip diğer menülerimizle. E, öncelikle yapmamız gereken şey geometrimizi belirlemek. E, bunun için yeni komutuna tıklıyorum. Burada e, önceki versiyonlarda biliyorsunuz zaten hepimiz kullananlar e, zinciri seçiyoruz ve bu zinciri kabul ediyoruz. Ancak e, zincirimizin bir kenarının açık olduğunu göstermek için üzerine sağ tıklayıp kenarı açık seç dememiz ve gelip sonrasında açık olan kenarımıza dokunmamız gerekiyor. Şu an e, yeni versiyonlarla birlikte bu kadar uzun işlem yapmanıza gerek kalmıyor açıkçası. Şurada görmüş olduğunuz akıllı yüzey özelliği bizim işimizi kolaylaştıran bir özellik. Burada yapmanız gereken sadece yüzeye dokunmak. Dolayısıyla program bu zinciri, geometri zincirini oluştururken açık olan kenarı da otomatik olarak bulacaktır. Dolayısıyla bize sadece onay vermek kalıyor. Buradaki bölümleri daha sonra e, anlatacağım ya da değineceğim ama şu kısmı göstermek istiyorum. Geometriyi düzelt bölümünde e, daha net görmek için her bir zincir e, seçeneğini aktif edip gelişmişten gidelim. E, karşınıza iki seçenek çıkıyor. Birincisi zincirinize offset verme seçeneği. Şöyle on milimetrelik bir offset verip üstten bakarsak parçaya bu zinciri içe doğru offsetleyebilirsiniz veya eksi offset vererek zincirinizi dışarıya doğru açma şansınız var. Şu an tabii bunu yaptığımızda parçamızı bozmuş olacağız. Burada önemli olan nokta açık olan kenarlarda takımın dışarıya çıkacağı payı değiştirebilirsiniz. Bu da önemli özelliklerden bir tanesi. Eğer stoğunuz büyükse ve takımınızın daha fazla bu açık havuz kenar şeklinde kısmında dışarıya çıkması gerekiyorsa buradaki kenar offseti kısmını kullanabilirsiniz. Standart olarak karşınıza iki milimetre olarak çıkacaktır ama tamamen kontrol sizin elinizde. Tabi burada gelişmişi açmadan da isterseniz açık kenar offset kısmından offset verebilirsiniz ya da zincir offsetini yine buradan da direkt verme şansınız var. Takım olarak daha önce kullandığımız takımlardan bir tane tercih edelim. on altılık takım olsun.
Seviyelerimiz, işimizin üst düzlemi burası olacak. Buraya kadar boşaltmıştık. Havuz derinliğimiz ise şurası olacak. Aşağı adım değerimiz de iki milimetre olarak girelim. Eğer birden fazla zincirimiz olsaydı aynı menü içerisinde seçtiğimiz ve bunların derinlikleri ve başlangıç düzlemleri birbirinden farklı olsaydı frezeleme düzlemleri kısmında e, sabiti değil değişkeni tercih edecektik. Değişkene tıkladığınızda seçmiş olduğunuz zincirlerin tamamı bu kısımda listeleniyor. Tıpkı profil operasyonunda olduğu gibi. Sonrasında her bir zincir için, için, için üst düzlemi ve derinlik değerlerini ayrı ayrı seçebiliyorsunuz. Dolayısıyla tek bir operasyonda bağımsız olan geometrileri de e, havuz geometrilerinde işleme şansımız oluyor bu sayede. Geldik teknoloji sayfasına. Güvenlik seviyeleri diğer menülerle aynı olduğu için her seferinde artık anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. E, güven düzlemi ve emniyet mesafesini önceki menülerde görmüştük. E, teknoloji sayfasına geldiğinizde e, burada bir açık havuz olduğu için program otomatik olarak bu sekmeyi aktif hale getirecektir. Bakın açık havuzlar bölümünü. E, burada kontür seçeneği aktif oluyor otomatik seçtiğinizde ve açık havuzlar sekmesi de yine karşınıza çıkıyor. Burada dıştan girişin yine seçili olduğunu ve profil stratejisi kısmında da tek yön işaretli olduğunu görebilirsiniz. Hesaplayıp bir takım yolumuzu görelim isterseniz. E, tek yönlü kesmek tabi burada kalkışların arttığını göreceksiniz. Tek yönlü kestiğimiz için e, profili kesiyor. Arkasından kalkıp tekrar başlayacağı noktaya geri dönüyor. Eğer illaki tek yönlü kesmek istiyorsak yine bu kalkışlar bizim istemediğimiz e, hareketler. Bunu bağlantılar menüsünden değiştirebiliriz. Pasolar arası bağlantıda güvenlik seviyesine kalkma, şu anki takım yolu seviyesini kullan diyebilirsiniz. Yani emniyet mesafesi ya da güvenlik seviyesi kadar kalkmadan bulunduğu noktadan direkt yana kayarak bir sonraki pasoya geçmesini sağlayabilirsiniz. Eğer bu aşamada kapalı bir havuz olsaydı, zincir olsaydı orada da helisel girişi otomatik olarak kullanacaktı. Yine açık havuzlar bölümünde kesimi zigzag yap, yani iki yönlü yap diyerek de kesim şeklinize müdahale edebilirsiniz. Burada olduğu gibi. Bunu yaparken e, finish payı bırakma şansımız var. Hem duvara, örneğin sıfır nokta iki milimetre, hem de tabana finish için pay bırakalım. Ve bunu bu operasyonuna almayalım daha net görmek adına. Bunu kaydet ve kopyala diyelim. Finish'e bıraktığımız payları sıfır yapalım. Ve diyelim ki biz duvar finish'i yapmak istiyoruz. Sadece duvara finish atmak istiyoruz. Şu takım yolumuzu kapatalım ki daha net görebilelim oradaki bölümü. Bakın burada sadece duvar.
yapmış olduk. Tıpkı bir profil operasyonu gibi. Bunun yerine duvar yapmayacağız, sadece tabanda finish yapacağız derseniz taban offset'ini işaretleyebilirsiniz veya her ikisini birden yapmak istiyorsanız duvar ve taban offset'ini, e, finish'ini aynı anda yap diyebilirsiniz. Tabi aynı takımla finish yapmakta, e, aynı operasyonda finish yapmak da mümkün. Bunu yaparken de buradaki duvar ve taban offsetlerini yap kutucuğunu işaretlemeniz gerekiyor. Bunu dilerseniz geometride, yani bitmiş olan geometride veya offset'te vermiş olduğunuz finish payı üzerinden yapabilirsiniz. Aynı zamanda her bir pasoda, e, duvar finishini yap veya öncelikle kaba olarak orayı bitir, en sonunda finish'i yap deme şansınız da var aynı menüye yaptığınızda. Ama biz şu anda, e, bu menüde duvar ve taban finishini yap demiştik. Burada olduğu gibi. Peki zincirimiz, e, kapalıysa, yani şöyle bir havuzumuz varsa burada nasıl davranıyor programımız, ona bakalım. E, radyüsümüzün çapı sekiz milimetre, yani on altılık takımla buraya işleyebiliriz. Yine bir havuz operasyonu ekleyelim. Geometri olarak bu sefer zincirimizi seçelim. Takımımız on altı olabilir veya daha büyük bir takım seçelim isterseniz. Oradaki talaşı nasıl alacağız sonrasında ona bakalım. yirmi diyelim buna. Seviyelerimiz işin üst seviyesi burası olacak. Derinliğimiz de şurası olsun. Eksi bir milimetre fazladan aşağıya inebiliriz diyebilirsiniz delta kısmından. Paso değeri olarak da iki milimetreyi kullanalım. Şimdi teknoloji sayfasında kontür aktif. Dilerseniz değişiklik yapabilirsiniz. Öncelikle bir hesaplayıp görelim. Hatta, e, takım seçerken simülasyon renginize de müdahale edebilirsiniz. Şuradan bu rengi çok sevmedik. Çok net göremedik. Sarı olsun. Daha iyi. E, girişleri helisel yaptığını görebilirsiniz. Şu an biz seçmesek de bağlantılar sayfasında helisel girişin aktif olduğunu göreceksiniz. Teknoloji sayfasında yine finish'e pay bırakabiliriz. E, takımın yanal kaymasına müdahale edebiliriz. Burada ters bir orantı var biliyorsunuz ki. Değer cinsinden şu an on milimetrelik bir yanal kayma yapıyor. Takımımız yirmilik. Bunu iki yaparsanız örneğin ne olacaktır? Takım on sekiz milimetre yana kayacaktır. Tabi bu geometri çok belli olmadı belki ama bu değeri değiştirelim ve on sekiz yapalım. Bu sefer takım yana iki milimetre kayacaktır. on sekiz milimetre bizim çakıştığımız, yani takım yolunun üst üste bindiği mesafeyi ifade ediyor.
Ben tekrar takımın yüzde ellisi kadar kayabilirsin diyerek değiştiriyorum. Kontür yerine e, bakın burada kontür seçili olduğunda ikinci sekmede kontüre ait özelliklerin çıktığını göreceksiniz. Burada içeriden dışarıya kesim yap, dışarıdan içeriye kesim yap şeklinde seçenekler göreceksiniz. Köşe kısımlarda yumuşatma uygulayabilirsiniz takım yolunda. Yine buradaki şekil size ne yapacağını ifade ediyor takım yollarının. Ya da kullanmayabilirsiniz. Takım yolu bağlantılarında geçişlerde direkt doğrusal geçiş yap. Hemen şuradan gösterelim. Şuraya yaklaşarak. Şu geçişten bahsediyoruz. Bunu doğrusal yap. Bunu yumuşak yap diyebilirsiniz. Bakın şöyle. Şu kısımlarda bir radüsle geçiş yaptı veya yuvarlama diyerek şöyle biraz daha yumuşak bir geçiş yapmasını sağlayabilirsiniz. Veya bu yöntem yerine teknoloji kısmında ben tarama yöntemini kullanmak istiyorum da deme şansınız var. Havuz operasyonunu bazen kapalı ceplerde tıpkı bir e, yüzey frezeleme operasyonuymuşuz gibi de e, operasyonuymuş gibi de kullanabiliyoruz. Yüzey operasyonunda biliyorsunuz seçmiş olduğunuz sınırın mutlaka dışına çıkıyor takımımız. Ancak havuzda e, seçmiş olduğunuz geometri içerisinde kalacağı için e, burada tarama özelliğini kullanarak tıpkı bir yüzey frezeleme özelliği gibi cep boşaltma operasyonunu kullanabilirsiniz. Ben tekrar bunu kontür yapıyorum ve bu şekilde bırakıyorum. Şimdi operasyonu tekrar kaydet ve hesapla diyeceğim. Çünkü radüslerimiz bizim aslında sekiz milimetreydi ama biz yirmilik takımla işledik ve dolayısıyla burada bir talaşımız kaldı. Şu kısımda bakın geometri kısmında sadece kalan talaş deyip modeli göster dediğinizde şöyle kalan talaşı genel olarak görebiliyorsunuz. Peki bunu yaptığınızda ne yapacaktır? Takımımızı birazcık küçültelim ve örneğin onluk bir tane takım seçelim ve hesaplayalım. Şunu da kapatıyorum bir önceki operasyonumuzu. Bakın burada sadece kalan talaşlar üzerinde operasyon yaptığını görebilirsiniz. Geometri kısmında e, sadece kalan talaş dedik. Dilerseniz burada zincire offset verme şansımız da var demiştik. Şu şekilde genel zincir offset'i verebiliyoruz, verebiliyoruz, kullanabiliyoruz. Ancak bununla şu an bir işimiz yok. Yine teknoloji sayfasında e, farklı bir e, kalan talaş mevzusunun daha olduğunu göreceksiniz. Önceki operasyonlarda, daha doğrusu versiyonlarda bu şekildeydi. Şimdi bağlantılar kısmında dilerseniz yaklaşma da tanımlama şansınız var.
Örneğin e, şu an buradaki kalan talaşı işaretleyerek sadece bir önceki takımın girmediği yerlere girmesini sağladık. Bunu kapatıyorum. Aynı işlem bir de teknoloji sayfasındaki e, kalan talaş operasyonuyla yapmayı deneyelim. Burada birazcık daha detaya girme şansımız var. İşaretlediğiniz zaman e, buradaki sekmeler arasında kalan talaşa ait bir sekmenin daha yer aldığını göreceksiniz. Burada sizden bir önceki takım çapını isteyecek. E, tabii kandırabilirsiniz. Biz yirmilik kullanmıştık ama bu takım yirmi ikilikti diyebilirsiniz. Eğer varsa finish'e bıraktığınız pay miktarı, bunu da girebilirsiniz, kullanabilirsiniz. İşleme tipinde de ayrılmış alanları kullanabilirsiniz. Nedir ayrılmış alanlar? Sadece bir önceki takımdan kalan yerleri al. Başka bir yere dokunma. Bakın biraz daha uzattı yirmi iki olarak seçtiğimizde. Ne demiştik? Bağlantılar kısmında buraya giriş ve çıkışlarda yay hareket yap. Hatta takım çapının yüzde yirmisini kullanman bizim için yeterli ve yay merkezine de gerek yok. Bakın şu şekilde yaklaşırken bir yay giriş yaparak kalan talaşı almasını sağlayabilirsiniz. Bunun dışında ayrılmış alanlar seçmek yerine profilin etrafı derseniz bu sefer tıpkı bir profil operasyonu gibi davranarak seçmiş olduğunuz zincirin tamamını işleyecektir. Bakın şurada olduğu gibi. Dilerseniz bir profil operasyonu yaparak bu zinciri işaretle işleyebilirsiniz, finish yapabilirsiniz. Dilerseniz e, kalan talaşta profilin etrafı diyebilirsiniz. Ya da biz sadece duvar finişi yapmak istiyoruz diyerek e, duvar finişlerinizi tamamlayabilirsiniz. Bunların tamamı kullanabileceğiniz seçenekler arasında. Son olarak dilerseniz bir de şuradaki kısma bakalım. Burayı nasıl işleyeceğiz? Hemen şu alanı veya şu alanları. Yine bir havuz operasyonu ekliyorum. Ve geometriye yeni diyorum. Akıllı yüzey, smart yüzey e, kutucuğum işaretli ise gelip sadece yüzeylere dokunmam yeterli olacaktır. Bakın burada olduğu gibi. Ya da bunu sırasıyla işlemek istiyorsanız e, önce burayı ve burayı, arkasından burayı aynı anda yapmak istiyorsanız bu sıraya göre seçmenizde fayda olacak. Ben bunu da işaretlemek istiyorum bu şekilde. Yalnız burada bir şey göstereceğim sizlere. Geometrilerimizi seçtik. Takım olarak on altılık takımımızı kullanalım. Seviyelerde artık sabit seviye işimizi çözmeyecek. Çünkü üç farklı havuzumuz var, geometrimiz var ve iki farklı e, derinliğimiz olacak havuzlarla ilgili. Bakın burada şu kısım zincir bir olarak ifade edilmiş. Yani şurası. Bunun işin üst düzlemini burası olarak seçiyorum. Zincir iki hemen yandaki havuz. Yine bunun işin üst düzlemini iki olarak belirliyorum. Üçüncü zincirin üst düzlemi de yine buradan başlayacak. Fakat <clears throat> derinlikler birbirinden farklı.
Birinci ve ikinci zincirin derinliği burası iken üçüncü zincirin derinliği burası olacak. Yani on beş milimetre olacak. Aşağı adım değerini de iki milimetre olarak değiştiriyorum. Teknoloji sayfasında açık havuzlar otomatik olarak aktif karşımıza gelecek ve hesaplayacağız. Şu an şöyle bakarsak, hatta bunu yaparken içteki zinciri de seçebilirdik bu arada. Tamamını aynı anda işlemiş olurduk. Şöyle katı simülasyondan bakacak olursak kademe kademe gidelim. Önce yandaki cepler, arkasından da üst kısımdaki alanı boşaltıyoruz. Tabii üstteki alanı boşaltırken bakın şurada e, şöyle bir takım yolu oluştu. Siz şu orta alanı doluymuş gibi göstererek işlemek de isteyebilirsiniz. Dolayısıyla bunu yaparken Smart Yüzey özelliğini değil de e, kendiniz geometriyi seçmek isteyebilirsiniz. Hemen şuraya düzenle diyerek tekrar geri gelelim. E, bu bizim üçüncü zincirimizde. Üçüncü zincirin üzerine sağ tıklayarak e, hatta silelim, yeniden seçelim. Daha anlaşılır olacaktır. Bunu direkt zincir seçme yöntemiyle yapmak istiyorum ama ben şu kısımları seçmek istemiyorum. Sanki şu etrafından dolanıyormuş gibi seçmek istiyorum ki bu alanı boş gibi görmesin takım yolu oluştururken. E, bu nedenle e, sabit set ve teğet yerine noktadan noktaya geç diyeceğim. Buradan buraya direkt olarak ilerle. Arkasından eğriyle devam edeceğim. Dilerseniz şuradaki oka tıklayarak zincir yönünde ilerlemesini sağlayabilirsiniz. Şimdi ise ne yapacağım? Şuradaki kenarları açık olarak seçmem gerekiyor. Peki burayı nasıl seçeceğim? Burası bir e, açık kenar değil. Yani dokunabileceğim bir kenar yok şu orta kısımda. Hemen zincir üzerine sağ tıklıyorum. En son oluşturduğum zincir bu. Kenarı açık seç diyorum. Ee, burada bakın nesneden nesneye diye bir komut göreceksiniz. Dolayısıyla bu nesneden nesneye noktadan noktaya olabilir. Şöyle. Bu kenarı bu şekilde açık olarak seçebilirsiniz. Arkasından tekrar tek öğe diyerek zincirlerinizi şu şekilde seçerek kenarlarınızı açık gösterebilirsiniz. Bu kenarlarımız bizim açık olan kenarlarımız. Ve onay verdik. Şimdi direkt hesaplıyorum.
Tabi burada zincir yeniden oluşturduğum için ne yapmam gerekiyor? Seviyeler kısmında değişken seviyelere tıklayarak üçüncü zincirimin seviyesini yeniden seçmem gerekiyor. Şimdi hesapladığımızda karşımıza çıkan takım yolu bakın şu şekilde, orası sanki kapalıymış gibi olacak. Şu an tabi tek yönlü kesim yapıyoruz. Dilersek hemen teknoloji sayfasında açık havuzlara gelerek kesimi zigzag yap, yani iki yönlü kes diyebiliriz. Yine katı simülasyonumuza göz atacak olursak şöyle görebiliriz. Hem profil operasyonu hem de cep boşaltma operasyonu iki buçuk eksende en sık kullandığımız operasyonlar. Bu nedenle her ikisinin de e, çok farklı özellikleri var. Kullanacağımız parçalar da burada etkili olacaktır ancak bazen profil operasyonunun, cep boşaltma operasyonunun kullanılacağı yerlerde, tıpkı burada arkada kullandığımız gibi, bazen de tam tersi olarak kullanabiliyoruz. Havuz operasyonu içerisinde e, ceplerin içerisinde profil gibi e, finish operasyonları oluşturabiliyoruz. Burada havuz operasyonu içerisinde yine e, otomatik fikstürü tanıma, katı modeli tanıma gibi belli özellikler de var. E, bunlar için de ayrı anlatımlarımız olacak. Onlar üzerinde detaylı bir şekilde e, bu özellikleri anlatacağız. Özellikle parçalarınızı pabuçla bağladığınız durumlarda geometri kısmındaki fikstür koruması sizin için önemli olacak. Takım yolunu zincir üzerinden seçseniz dahi e, fikstür korumasını işaretlediğinizde pabucunuzun bağlama aparatınızın etrafından geçen bir takım yolunu otomatik olarak sizler için oluşturacak. Daha önce bunlar için sınır çizmemiz gerekirken şu an bu özellikle herhangi bir sınıra ihtiyaç duymadan sadece fikstür tanımlayarak ilerlememiz e, yeterli olacak. Bir sonraki operasyonda delik e, özelliklerine göz atacağız.